Herkese selam arkadaşlar.
Dur dur dur. Sana vurdum yanlışlıkla. Zıplamadım diye vurdum yanlışlıkla.
Çok, çok güzel başlangıç olurdu. Neyse devam edelim bakalım. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Bu seride gördüğünüz üzere bir tane ağacın üstündeyiz ve ağacın üstünde iki kişiyiz. Bu benim Discord ortağım diyelim.
Evet.
Discord'u beraber yönetiyoruz. Daha çok kendisi yönetiyor. Ben sadece görünen yüzüyüm. Yani Discord'a gelerek yaptığı işleri... Burada gezegen mi var? O ne ya? Fazla uzatmayayım arkadaşlar. Başlamadan önce biraz like atarsanız bir de Discord'a gelirseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi ilk odunumuzu bir kıralım şöyle. Arkadaşlar bu seride adamızı geliştirmeye çalışıyoruz. Şu odunların hepsi tek tek önemli. Bir yandan şu odunları şeyleri yani sapling düşürmeye çalışacağız. Sanırım da düşüremeyeceğiz.
Umarım düşer.
Düşmezse kaldı.
Altını.
Bu tohumlarla mı çıkıyordu acaba? Bir dakika, tohumları ekiyor da olabiliriz.
Aa, bende var. Bende var bir tane.
Tamam o zaman, tamam. Riske atmayalım. Şöyle ölmeden. Bir tane craft table yapayım. Crafting table yaptım. Sen yapma bakayım, daha kaç kat var? İyi tamam. Alt, en alt katta toprak varmış. O zaman sıkıntı yok. Aşağı kadar kazayım. Evet, yine internet gitti. Bir, ge-, bir, bir internet düzelsin geleyim. Arkadaşlar ufak bir internet kopuntusu oldu. Hemen geri geldim.
Tamam. Hepsiyle mi yapayım?
Ay, hepsiyle yapma ya, lazım olur bize yine. Ya da yap en azından biraz kaplayalım, genişletelim etrafımızı.
Şöyle.
İki kişiyiz, düşme ihtimalimiz çok fazla. Bir inventörü de açık değil. Benim tarafımı kaplasan daha güzel olurdu.
Sen atla şuraya.
Şu blokları kıralım. Bir blok, bir blok. Var mı daha bloğun?
Ee, var.
Tamam, onları da şey yap. Ben bir tane şey yapacağım hemen. Kazma yapacağım. Gerçi kazmam önemli. Hayır, sanırım kazma önemli değil. Bir bloğu alalım. Şu ağacı sen hemen eksene bir yere.
Tamam. Şöyle.
Şimdi burada böyle yapınca yanlış bilmiyorsam aynen. Gel. Gel hadi dans edeceğiz.
Heh.
Gel. Dikkat et, ağaç için işte bundan bahsediyordum.
<chuckles> Anı. Tamam. Çok güzel. <chuckles> Oyun çok mantıklı bu arada.
Shift.
Bence gerçek hayatta da böyle olması gerekiyor.
Ay, ayin yapınca büyüyor. Uga'da Mera şarkısını girmek lazım bu arada. Bu arada bu seriyi en son birinde izlediğimde yani üstünden bir üç dört yıl geçmiştir herhalde. Hala hatırlamama şaşırdım daha doğrusu. Burada aynen biraz büyük.
O bu, bu ağaç bayağı büyükmüş bu arada.
Seriler gördüğünüz üzere muhabbet ede de gerçekleşecek, devam edecek. Yani bu seri için söylüyorum. Daha sonraki seriler tabii farklı olacak. Daha enerjik şey olacak falan işte bu serinin havasına göre. Bu arada düştüm sapling.
Ee, bana hiç düşmedi. Tamam, üç tane daha var ya, sıkıntı yok.
Nasıl üç tane daha var?
Bende üç tane daha var. Herhalde düşmüş bir tane ya. Bir şey olmaz. üç tane daha var. Sıkıntı yok yani.
Neydi?
Sende var mı hiç?
Yok bende yok işte, onu diyorum. He, sende var mı?
Ha, tamam. Var var bende.
He tamam desene, ben en başında sandım şeyden üç tane var. Şurayı biraz daha genişletelim de.
Şunu kırmaya çalışıyorum. Heh, dur.
Çok iyi.
Bunu alabilir miyim?
Şöyle hemen bir balta yapalım. Umarım tekrardan internet kopmaz. Sanırım bu sefer Mert'in koptu.
Yok yok, benim kopmadı, merak etme. O kadar da değil.
Şimdi ne oldu lan az önce? Şimdi ne yapacaktık? Şuradan hemen bir bakmam gerekiyor. Burada kitapçığımız var. Botania moduna giriş yapmak lazım. Taş, onları şeyden yapacağız ya. Nasıl yapıyorduk bir dakika. Ee, fırınla beraber şey ısıtıyorduk. Taşları bir tane taş düşürüyorduk ya da artık neyden düşürüyorduk hatırlamıyorum ama bir şekilde yapıyorduk yani. Isıtıp eritiyorduk. Oradan lav üretiyorduk. Sonra sınırsız kaynak yapıyorduk. Yanlış bilmiyorsam. Burada kahvem var.
Umarım.
Kahvemi içmek istiyorum.
Yarasın abime. Aha bir tane düştü.
Ve
Çok şükür ya.
çok şükür. Şu adayı biraz daha genişletelim biz. Öyle gelelim birkaç sefer ağaç kır. Aynen, siz de orada bir like atıp Discord'a gelirseniz çok güzel olur. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi adayı genişletince görüşürüz. Gördüğünüz üzere burada truf falan var. Dört resim var. Bunları şuradan yapıyoruz. Hemen ilk toprağımızı yaptık. Bu ilk toprağımızı bundan koyuyorum. Buraya bir tane daha ağaç çekeceğiz. Bu şekilde artık yapabileceğiz. Bu arada senin envanterinde var mı bu şeylerden? Bu ağaçtan düşüyor ya kornlar.
Bayağı var. Öyle atayım.
Ver bana.
Geldi.
Şöyle sapling koyayım. Şu şekilde bunları da tekrardan çoğaltalım. Adayı biraz genişleteceğiz. Sonra arkadaşlar bu arada buradan A'ya basarak bunu karşı tarafa alabiliyorsunuz. Bu arada taş nasıl yapabiliyoruz? Bir dakika, taşın nasıl yapıldığını bulmam gerekiyor. Kırık taş için stone esans lazım veya trof lazım. Trof şu an nereden elde ediliyor bilmiyorum. Bende yok. Elde ettiğimiz zaman yaparız.
Anladım.
Yani. Sende trof var mı?
Hmm, yok herhalde.
Bakayım, beş tane toprak yapabildim. Çok güzel. Yan taraflara doğru da geliştir geliştirmeye başlayabiliriz. Şöyle bu yapraklardan sling mi string mi artık her neyse ondan çıkarmak için wooden crook yapacağız arkadaşlar. Wooden crook. Bu da gördüğünüz üzere çubukla yapılıyor zaten. Hemen şuradan çubuğumuz vardı. Ee, biraz daha lazım. Tamam. Gördüğünüz üzere başarımı da aldık. Sen de al bakayım başarımı. Sana da yapayım bir tane. Hatta kendime yapayım. Sana verdim direkt oraya. Bundan sonra yaprakları bunlarla kıracağız.
Oo.
Bu şekilde şey çıkarma ihtimalimiz de artacak. Sapling çıkarma ihtimalimiz de artacak. Burada ben iki tane mi yapmışım ya? Üç tane oldu bende. Bir dakika, çoğaldım yanlışlıkla bug'a soktum herhalde.
<laughs> Oha bayağı çıktı lan. on yedi tane oldu bende şu an.
Bir de bundan şey çıkıyor. Solucan gibi bir şey çıkıyor. O da bizim şeylerimizi ihtimalini arttırıyor sanırım. İpek böceği mi oluyor anlamadım da tam olarak. Aynen. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ee, odunlarını aldım.
Ee,
Oradan şey yapacağım bir dakika. Air, aa, fryer yapmam gerekiyor. Ama önce ben kabin mi yapsam diye düşünüyorum. Onu sonra yaparız. Fryer yapsam şu an daha güzel olur. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yarım blokları alıyoruz, şöyle koyuyoruz ve fryer oldu. Kabin, kabin de yapmak istiyorum. Kabin güzel olur. Hem kabinin kenarlarını asarız. Biraz daha odun yapayım. Nereye koyalım sandığımızı?
ee, şuraya koy.
Bak bunu koydum ya, böyle açılıyor. Üstüne şunu da koyarsam. Bir dakika, olmadı. <laughs> Niye böyle oldu? Normalde birleşmesi lazım şu an. Koysana bir aşağı. Neyse dur ben koyayım. Birleşmiyor. Tamam, birleşmesin. Böyle olsun o zaman. Buraya hemen kurutucuyu koyduk. Buraya da şu gördüğünüz elimizdeki bunları koyuyoruz. Bunlar da kuruyor. Hatta şundan birkaç tane daha yapayım. Bunlar burada kuruya dursun. Biz de biraz daha ağaç kasalım. Hatta şunlardan sapling falan kasalım. Siz de orada bir like atmadıysanız like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorumlara seri hakkındaki fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim.
Ben de.
En azından geliştirmeye doğru gideriz. Güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Bazı şeyler ters gidebilir, yolunda olmayabilir. Bu arada şunlar kurumaya başladı mı? Nasıl anlayacağız?
Bu kurulmuş. Bak şey olmuş.
Aynen, tamam. Nasıl alacağız? Taşıdım yanlışlıkla.
Nereye gitti lan?
<laughs> Envanterime geldi, dur.
Ha.
Heh, tamam.
Bunlar neler yapabiliyormuşuz? Şöyle hemen bir kontrol edelim. Ama önce dediğim gibi seri hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sanırım bununla taş yapabiliyoruz. Bir dakika, bununla mı yapabiliyorduk? Yok, bununla bununla aynen. Perfect Acorn ve Perfect Resin. Tamam, anladım. Ee, bu şeyleri de yapmamız lazım. Şöyle gördüğünüz üzere hepsi çıkmaya başladı zaten. Sanırım şu an ne eksik? Perfect Resin. He, bunların bu resinler reçin mi artık resin? Nasıl okunuyor? Resin. dört resin. Tamam, böyle okunuyor herhalde. Bunların da olmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra tamam. Biz bu arada odun kazmaya devam edelim şöyle. Şimdi arkadaşlar ben bunları koydum da bunlar böyle çalışmıyormuş ya. Biz burada sapling'i boyar mantıkla işleyecekmişiz. Buraya gelip tekrardan bu elimizdeki ak kitap da koyduk. Çok güzel. Bu akkontları koyacağız. Akkorunları. Bunlar tekrardan burada şey olsun. Sonra bir tane sapling alıp şu şekilde kaplayacağız. Şöyle gördüğünüz üzere böyle etrafını kaplayacağız. Kapladığımız zaman da Petrified sapling olacak. Bu arada bunlar olmaya başladı. Çok güzel. Şöyle hemen toplayalım. Şu an tamam. Şu an bir tane yapabiliyor olmamız lazım. Aynen, bir tanesini yaptık. Bakalım. Bunu yine gelelim şöyle büyütelim.
<chuckles> Yap yap yap.
Dans edelim. Dans dans dans. Çok güzel. Aynen. Şimdi bu, bunu da hook'la topla bu arada.
Oo.
Tam gelsin bundan. Bu önemli. Tekrar tekrar şey yapmak istemiyorum.
Tamam.
Şimdi bu çoğalacak mı diye buraya koyacağım bir tane. Eğer olursa çok güzel olur. Ben de orada şunu odunla kırayım. Zaten odun aynı, tamam, içinden tamam tamam böyle oluyormuş.
Aha.
Petrified bunları değil. Fazla C T R L'ye basma. Şimdi tamam, ilk taşımızı yapabiliyor olmamız lazım. Hemen şöyle taş yazalım. Aynen, şu an iki tane taş yapabiliyoruz. Taş devrine girdik. Bu taşları bizim bir şekilde eritmemiz gerekiyor. Ama bu bölümde yapmayacağız. Bu bölümde biraz taş kazacağız. Hatta taşları çoğaltabiliyor muyuz? Şuradan sapling yazayım yine. O, bir tane daha taş yapabiliyoruz. Çok güzel. Yok, yapamıyoruz. Bir dakika. Bunları kurutmak gerekiyor. Bunları bu arada şu dört, e, dirt acornların varsa, cornların artık nasıl okunuyor. Onları buraya arada yerleştirmeyi unutma ya da bana da atabilirsin istiyorsan.
Tamam. Al şöyle. Ama gerçi şu bunları kırınca içinden düşüyorlar zaten.
Bunları kırınca düşüyorlar mı? Bunlardan düşmemesi lazım diye biliyorum.
Evet evet.
Çünkü bu e, toprak ağacı değil yani.
Bilmiyorum ama düşüyor. Bende var on tane.
Şöyle biraz daha geliştirelim. Şöyle adayı gitgide daha genişleteceğiz.
Tamam.
Biraz daha şu potlardan yapmaya başlayınca da işimiz rahatlayacak. Şöyle toplayalım şunlardan da. Kornlarımız da kurumuş hemen. Şöyle korn alalım. Şu an niye birleşmediğini öğrendim. Abi bu havada kaldı lan. Havada uçuyor, çok güzel.
Aa, bir tane. Ne havada kaldı ya?
Heh, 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 tamam bak oldu.
Ha. <chuckles> Ana. Dur içine girebilir miyim?
Aynısını <laughs> Yok, olmuyor.
Aç bir. Aç bir. Gireyim içine. Yok olmuyor. Sen gir.
Aynen, şöyle geri kalan taşları da yapalım şöyle. üç tane taşımız var şu an. Bu taşlarla kazma balta yapma fikri çık git aklımdan. Şimdi bakalım lavı nasıl üretebiliyoruz. Şöyle hemen bir lav yazalım. Şimdi lavı üretebilmemiz için fire essence lazım. Bu fire essence'da bayağı kazan yapmamız gerekiyor. Kazan mı yapmamız gerekiyor? Kazanı nasıl ya? Kazanı demirle yapılıyor. Bir dakika, bu normal Minecraft kazanı değildir muhtemelen. Cauldron yazarsam cauldron. Yok, kazan çıkıyor direkt olarak. Şimdi buraya
Burada acaba far, farmlar falan iş yapıyor mudur ya?
kazan yaptım da buraya ne koyabiliyoruz? Bir bakayım, sapling koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Buraya he doğru, tamam.
Yağmur yağınca bunun içine su doluyordu. Çok güzel. Tamam, suyumuzu çıkaracağımız şey oldu. Şimdi aynı zamanda bizim cobblestone'dan şey de yapmam gerekiyor. Bu arada ne söylemiştin en son?
Şey mi, farm falan iş yapar mı ki burada?
Farm yapabilir. Niye yapmasın? Çünkü zaten şey demir falan. Gerçi o bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi tam olarak bilmiyorum.
Kafa yorur ama bu mod var ya.
Ya öğrendikten sonra halledilir aslında. O kadar da bir zorluğu yok galiba.
<laughs> İnşallah.
Zaten end pastası yapıp ejderhayı da kesmeye gideceğiz. Orasını falan halledeceğiz. Bir enderman düşürmek sıkıntı olacak herhalde. Onu da hallederiz ya. Zamanla hallederiz. Şu an bakayım daha yapabiliyor muyum? E, bu Perfect resimden var mı bu şeyden? Gri şeyden.
Ee, bakayım bende yok. O şeylerden ağaç mı?
Bu bölüm kapanışa gelmeden önce fazla uzun olmasını istemediğimden dolayı kısa tutacağız. Bu bölüm şey de yapmak istiyorum. Ee, şurada başarımlarda gördüğünüz üzere, nerede bu bizim başarım kitabımız? Burada gördüğünüz şeyler var. Bunlardan birini yapacağım. Şu şekilde oluyor da. Bunları böyle diziyoruz. Üstüne bunları koyuyoruz ve crushing tab yapmış oluyoruz. Crushing tabımızı şöyle koyduktan sonra da arkadaşlar dört saplingleri koyup üstünde zıplamaya başlıyoruz da ben fazla koydum oraya. Tek tek koymak daha güzel olur. Tek koysan oraya, hepsini bir anda koyma. Sen bana at onu.
Tek tek.
<laughs> Bana at bana.
Tamam.
Hatta şöyle üçerli dörderli koyalım. Bakın suyunu çıkardıktan sonra ne olacak? Aşağı düşmeyelim yanlışlıkla. Bu suyu nasıl alabiliriz? Alamayız sanırım.
<laughs>
Neyse tamam. Aslında son şu bir tane daha ağaç mı yapsak? Clay ağacını da mı yapsak? Yapalım ya, yapmışken ne olacak?
Aynen.
Clay ağacını yapma kararına vardım. Şimdi şu şekilde clay yapmamız lazım. Clay sapling.
O ne lan? Yıldız mı uçuyor oğlum, o ne?
Bir dakika. Göktaşı düşüyor herhalde. Optifine yok galiba. Aynen, Optifine yok. Bize doğru gelmiyor galiba. Umarım bize gelmiyordur.
Yok yok. Bize de aa gitti.
Tamam, kay kayboldu. Yıldız.
Aynen.
Bu bir kuş. Hayır, bu bir Süpermen. Hayır, bu bir yıldız. Neyse. Şimdi Clay Sapling yazmıştım en son. Şuradan hemen nasıl yapılıyor? Clay Acorn veya Petrified Resin artı. Evet, kolaymış, tamam. Çerezlik. Yaparız hemen. Şöyle bir tane, şöyle bir tane. Şuraya bundan bir tane ve sanırım tamam. üç dört tane yapayım. Kasmakla uğraşmayalım. Ve dört tane clay ağacından da yaptık. Bu ağaçları böyle hemen bir büyütelim. Ondan sonra da kapanışı yapalım.
Oo. Güzel ağaçlara benziyor. Hemen hemen.
Şöyle dans ederken kapanışı yapıyoruz arkadaşlar. Bir başka Sky Factory bölümünde görüşmek üzere. Like atıp abone olduysanız hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.